Yepyeni bir güncelleme videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gelen kostümleri aynı zamanda Meg karakterinin oynanışını sizle beraber paylaşacağım. Gerçekten çok heyecan verici çünkü 6. efsanevimiz ve gerçekten çok güçlü bir efsanevi. Zaten yarın da ok ve yayla mükemmel bir içeriğimiz var arkadaşlar. Cidden çok beğeneceğiniz bir içerik. Onun öncesinde bu tarz bir oyun içi içerik gerçekten çok muhteşem oldu bence. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Son zamanlarda eğlence içeriklerini de bayağı bir sevdiniz. Bunun farkındayım. Yay ve ok içinde arkadaşlar like atarsınız diye düşünüyorum. 50.000 like gelir mi lan bu videoya? İnşallah gelir. Bu güncellemeyle karakterin altlarında bir buton var. O butona bastığınız zaman istediğiniz kostümü falan seçebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir özellik. İsterseniz o kostümü böyle bloklayıp o kostümü hiçbir zaman seçmeye de bilirsiniz. Ama açtığınız zaman random skin butonunu on yaptığınız zaman sizin blokladıklarınız haricinde random bir şekilde, rastgele bir şekilde maçtan maça farklı kostümle girebiliyorsunuz. Aynı zamanda Spike'a ses geldi. En azından pinine ses geldi. Yeah. Oo, ve mükemmel bir özellik arkadaşlar. Zaten vardı. Bir mod vardı zaten biliyorsunuz. Her kill başına bir kupa ekstra alıyordunuz. O artık her kill başına 2 kupaya çıkarıldı. Öldüğünüzde 2 kupa kaybediyorsunuz ama öldürdüğünüz herkes için 2 kupa birden alıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Maçta birinci oldunuz ve 9 kişiyi birden siz öldürdünüz. O zaman ne oluyor abi? 2 çarpı 9'dan 18 kupa kill başına. Bir de birinci olduğunuz için 10 kupa daha. Ne oluyor? Toplamda 28 kupa birden rekor bir kupa alıyorsunuz. Gelmiş geçmiş Brawl Stars tarihinin rekoru bu 28 kupa. Gerçi 10.000'de bir ihtimal herkesi sizin öldürmeniz 9 kişiyi de hesaplaşmada. Ama şöyle düşünün. 5 kişiyi birden öldürdüğünüzü düşünün. 5 çarpı 2'den 10 kupa kill başına. Aynı zamanda birinci olduğunuzu düşünün. 10 kupa da oradan 20 kupa. Yani inanılmaz. Cidden inanılmaz. Yani 5 kişiyi öldürmek de o kadar zor bir şey değil. Gerçekten bundan sonra çok tercih edilen bir mod olacak bu. Şöyle bir baktığımız zaman da bak, birinci oldu 10 kupa, 6 kişiyi birden öldürmüş, 12 kupa da buradan 22 kupa almış oldu buradaki Brock. Ve kostümlere gelecek olursak iki tane kostüm gelmişti zaten. Bir tanesi V8 bit arkadaşlar. V8 bit mücadelesi var ve aynı zamanda kostümle mücadeleyi kazanamayanlar için markete de gelecek. Mücadelesi 7'sinde arkadaşlar. Ekim'in 7'sinde galiba. Şu anda Eylül'deyiz değil mi lan biz? Siz bir yandan izlerken ben şeyi anlatayım. Ve aynı zamanda bunun eğer mücadeleyi kazanamazsanız 10 Ekim'de gelecek 79 taş değerinde. Görmüş olduğunuz gibi enteresan güzel bir kostüm. Atışları özellikle çok güzel. Mücadelesini de size anlatmam gerekirse şöyle arkadaşlar. Mücadelede 10 maç yapacaksınız ve her modda 2 maç yapacaksınız. 2 savaş yapacaksınız. Normalde her modda 3 savaş yapıyordunuz ama bu sefer 2 savaşa düşürmüşler ve 5 ayrı moda bölmüşler.
O mücadeleyi kazanamazsanız ekstra taşla beraber mücadeleyi sonlandırabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, 9'da kaldınız. Taş vererek diyelim ki taş sayısı belli değil henüz ama taş vererek tekrardan devam edip 10'a tamamlayıp alabilirsiniz. Yani öyle de bir hak var yani. Kostüm bu şekilde. Atışlarını çok beğendim. Taretinin nasıl olduğunu şu anda gördünüz zaten. Taretin üzerinde bir göz var. Simgesel bir göz görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum ama virüs 8 bit ayarında bir kostümü o tartışılır. Ki ayarında bir kostüm olmadığını zaten fiyatlarından anlıyoruz. Virüs 8 bit 300 taş gibi bir kostüm yani. Bu sadece 80 taş. Evet, kazanma ve kaybetme animasyonları bu şekilde. Normal 8 bite çok benziyor. Az sonra zaten Meg'i göreceğiz arkadaşlar. Kaybetme animasyonunu da şu şekilde görebilirsiniz. Evet, üzerinde rakamlar çıkıyor yani gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar Gladyatör Colette 149 taş karşılığında 15 Ekim'de gelecek. Evet, kalp atıyor yine her zamanki gibi ama mavi bir kalp atıyor. Bence Colette'in güzel kostümlerinden bir tanesi. Hoşuma gitti açıkçası ve 150 taş zaten ne kadar değerli bir kostüm olduğunu da gösteriyor. Birazdan zaten kazanma animasyonunu da göreceğiz. Evet, son kişi ve bu şekilde alarak oyunu bitirdi. Evet. Kazanma animasyonu, ooo, çok iyi lan. Kitabı çok güzel, çok beğendim kitabını. Kalkan yapıyor kitabını. Ve kaybedip kitabını okuyor ve kitabı suratına çarpıyor, yere düşüyor. Gayet iyi. Kazanma kaybetme animasyonu gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bu güncellemede şöyle bir özellik var, çok hoşuma gitti. Artık Jack'in ultisini kullanınca hareket edebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Çok enteresan, çok güzel. Normalde ultisine Jack bastığı zaman yerinde kalıyordu, sabit kalıyordu. Ama artık hareket edebiliyor. Bir ultini basıp hareket eder misin? Herkes görsün. Evet, yes. Böylece daha kullanışlı hale geldiğini düşünüyorum ben Jack'in. Ve sıra geldi Meg'e. Meg'in çıkış animasyonu aynen bu şekilde arkadaşlar. 6. efsanevi Meg. İnanılmaz görünüyor. Gerçekten Shelly'nin çocukluğu gibi. Enteresan cidden. Max'le Shelly arası bir şey. Evet, bu ekran çok önemli arkadaşlar. Kendisi dönüyor, robotu dönmüyor. Biliyorsunuz ki bir robotu olan bir karakter. Çok enteresan. Yani ilk kez böyle bir karakter geldi. Özelliklerine baktığımız zaman asıl hali çok güçlü. Sadece 3080 sağlığı var ve hızlı bir karakter. Uzun bir menzile sahip. Aynı zamanda sadece 2 tane atış yapabiliyor ve 420'den 840 hasar veriyor ve doldurması çok hızlı görmüş olduğunuz gibi. Yani ana haliyle beraber berbat bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Ama burada gördüğünüz gibi süperi Mega Machine, yani mega makine gerçekten inanılmaz kuvvetli yapıyor bu karakteri. Öncelikle şöyle söyleyebilirim size, 7000 sağlığı oluyor ve normal şekilde hareket edip uzun bir menzile sahip oluyor. Doldurma hızı normal ve atışları şöyle 8x336, yani neredeyse hepsini değdirirseniz 2500 hasar kadar hasar verebiliyorsunuz karşı tarafa. Ve aynı zamanda bir tane süperi var. Süperi böyle savuruyor. Alan hasarı veren bir yumruk gibi bir şey. Anladınız mı? Onu vurduğunuz zaman 3360 hasar veriyorsunuz. Tabi bu 10. seviye için ama gerçekten korkunç bir hasar olduğunu söyleyebilirim. İnanılmaz bir karakter. Yani inanılmaz bir süper, ya bu robot olayı çok farklı bir boyuta getirdi bunu. Aksesuarıyla yıldız gücüne de bakacak olursak şöyle ki, aksesuarını robotlu haliyle bastığın zaman 5 saniye boyunca 4050, yani toplamda 2250 sağlık veriyor sana aksesuar, ama robotuna veriyor. Normal haline vermiyor, öncelikle onu söyleyeyim. Bunu 3 kere basarsan 6750 gibi bir rakam yapıyor. Zaten robotun da sağlığı kaçtı? Robotun da sağlığı 7000. Neredeyse bir robotu iyileştirecek kadar sağlık veriyor aksesuar sana. Birinci yıldız gücü çok iyi bir yıldız gücü arkadaşlar. Hani Meg robota geçtikten sonra robottayken öldüğü zaman normal hale dönüştüğü zaman sana bir kalkan veriyor. Bu kalkan 30 saniye boyunca devam ediyor ve 30 saniye boyunca %35 daha böyle az hasar alıyor. Anladın mı? Gerçekten inanılmaz. Ve ikinci yıldız gücü de arkadaşlar Meg kendini imha ediyor. Burada 1000 hasar veriyor. Ölmek üzereyken ölünce 1000 hasar veriyor etrafına. Yani bu değildi. Birinci yıldız gücünü ben çok beğendim açıkçası. Kazanma ve kaybetme animasyonlarını en son göstereceğim ama onun öncesinde size çok önemli bilgiler vermek istiyorum. Meg inanılmaz bir karakter. Öncelikle onu söyleyeyim. Süperini açana kadar berbat bir karakter. Süperini açtıktan sonra robot olunca robotun zaten 7000 sağlığı var. İnanılmaz kuvvetli bir yumruk saldırısı var. Aynı zamanda bayağı kuvvetli bir normal hızlı hızlı atış yapabiliyor. Toplamda hepsini değdirirsen 2500 vurabiliyorsun. 7000 sağlıkla 2500 vurmak öyle gerçekten kolay değil. Hızlı da bir karakter. Aynı zamanda süperi de çok etkili ve öldüğün zaman tekrardan normal haline dönüşüyorsun ya. O normal halinde kalkanlı olarak devam edersen de çok büyük avantaj. Tekrar normal haliyle süperini doldurursan ve robot olduğun zaman o da çok büyük bir avantaj. Yani sürekli bir döngüye giriyor, anladınız mı? Robotken de şöyle bir durum oluyor. 3 tane aksesuar hakkım var. Robotken de ölmekte bayağı bir zorlanabilirsin yani. Hani ölmeyebilirsin yani, öyle söyleyeyim. Özellikle hesaplaşmalarda düşünün ki 8 yüklüsünüz burada olduğu gibi. Ve 800 yüklükten 7000 değil artık 10.000 canınız var, öyle söyleyeyim. Tamam mı? Canı kendi kendine azalıyor, okey. Ama canının kendi kendine azalması gerçekten önemli değil. Çünkü aynı zamanda aksesuarıyla tekrardan canını toparlayabiliyorsun. Yani öyle de bir durum var. Çok kuvvetli bir karakter olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle düşürülme geleceğini, şunun atışlarına bakar mısınız? Normal değil ya. İnsan değil bu zaten. İnanılmaz ya. Bu aynı zamanda Max ve Surge ile beraber aynı takımda arkadaşlar. Zaten Max'in piyasaya sürmediği, savaşmasını istemediği bir karakter. Böyle de bir hikayesi var. Kaçarak gelmiş savaşlara ve bence iyi etmiş yani. Güzel bir efsanevi. Hatta boynuz kulağa geçer derler. Max gizemliyken Meg'in böyle efsanevi olması da güzel, ince bir detay yani. Kazanma animasyonu arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yani evet, güzel. Kaybetme animasyonunda görmüş olduğunuz gibi ağlıyor ama şapkası ağlamasını gizliyor. <laughs> Kaybetme animasyonunda şeker gözüküyor aynen. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Sizlere iki sneak peek'i birleştirip özet bir sneak peek falan filan geçmek istedim. Bence de gerçekten dolu dolu bir sneak peek oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sanırım yarın yay ve ok şeyi gelecek. 50.000 like atar mısınız? İnşallah atarsınız. Güncelleme videolarına like atmayı unutuyorsunuz ama bunu unutmayacağınızı eminim. Burada mükemmel bir içerik var. 100 kat betonun içerisinden Brawl Stars karakterlerini bulduğumuz harika bir içerik. Gerçekten Brawl Stars Entertainment'ı getirmek beni şey yapıyor, mutlu ediyor ya. Burada da Amber çıkana kadar ateşte yürüdüğüm bir challenge var. Mükemmel bir videoydu. Bunu da izleyebilirsiniz. Tam 18 tane karakter çıktı ve gerçekten harika karakterler. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bye bye.